Sayın Engin.
Sayın milletvekilleri, ülkemizin tarihinde ilk kez kendi meclisini bombalayan ve parlamenter sistemi hedef alan bir darbe girişimiyle karşılaştık. Hepimiz bu darbe girişimini şiddetle kınadık. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diliyorum. Bu tür girişimleri planlayanlar bilmeliler ki ülkemizde darbelere asla geçit verilmeyecektir. Darbe girişiminin faili olarak gösterilen Gülen cemaatinin yıllarca devletin tüm kurumlarında nasıl örgütlendiği ve A K P hükümetlerince örgütlenmelerine hangi kapsamda nasıl destek olunduğu ayrıntılı bir şekilde araştırılarak darbeye giden yol taşlarının nasıl döşendiği kamuoyunun bilgisine sunulmalıdır. Bu konuda bir meclis araştırması açılmasını talep ediyoruz. A K P'nin tek başına iktidarında liyakat bir kenara bırakılarak kamu kurumlarındaki Atatürkçü, laik ve Alevi çalışanlar tasfiye edilirken Gülen cemaatine metiyeler düzen ve ne istediler de vermedik diyen A K P yöneticileri nelerin istendiğini ve nelerin verildiğini dürüstçe kamuoyuna açıklamalıdır.